Müge Anlı sonunda hamile olduğunu açıkladı. Aşkın meyvesi geç de olsa geldi. Ünlü sunucu açıklamakta utanıyordu ama tedavisi sonunda yanıt verdi. Sevenlerinden çekinen Müge Anlı'ya tepkiler gelmeye başladı. Her şeyin en güzelini hak eden Müge Anlı sevenleri videomuzu beğenerek ona destek olmayı lütfen unutmasın. Yaklaşık iki yıl önce İstanbul Emniyet Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu ile yuvalarını birleştiren ünlü sunucu takipçilerini sevindirmiş, sonunda o da mutluluğu bulmuştu. Bildiğiniz gibi çok sıkıntılar çeken, önceki evliliğinde şiddetli geçimsizlikten boşanan bir kız annesi Müge Anlı'nın bu başarıya gelmesi kolay olmamıştı. Annesinin yardımıyla her şeyin üstesinden gelen sunucunun Lidya isimli bir kızı vardı. Yıllarca kendisini kızına ve annesine adayan ünlü sunucu, yıllar sonra içindeki hasreti gerçekleştiriyor ve ünlü sunucunun canlı yayında bebeklere ilgisi hep farklıydı. Çocuklara zaafım var diyen sunucu bunca yıl içindeki bebek özlemini kimseyle paylaşmamıştı. Evlendikten yaklaşık altı ay sonra tedavi olmaya başlayan güzel sunucu bebek tedavisi olduğunu herkesten gizlemişti. Yaklaşık bir buçuk yıl çektiği sıkıntısının meyvesini alan Müge Anlı'nın herkesten sakladığı sırrı duyanları hayrete düşürdü. elli yaşındaki ünlü sunucu gördüğü tedavi sonrası bebek müjdesini aldı. iki aylık hamile olduğu ortaya çıkan Müge Anlı'nın bu haberi sevenlerinden saklaması ise herkesi şok etti. Henüz utandığı bu haber için Anlı takipçileri sunucuya tepki gösterdi. Zaten yıllarca ne sıkıntılar yaşadın, sen en güzelini hak ediyorsun diye Müge Anlı'ya destek olanların sayısı başarılı sunucuyu cesaretlendirdi. Hamilelik haberi resmi olarak açıklanmasa da bu haber şu anda ekip arkadaşlarının arasında dolaşıyor. Eninde sonunda tabii ki ortaya çıkacak ve şimdiden bebek için sağlıklı gelmesini temenni ediyoruz ve Müge Anlı'ya annelik çok yakışacak diyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.